Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce duraklatayım derken <laughs> videoyu kapatmışım. Şimdi devam ediyoruz toprak karışımımıza. Şu şekilde bir ölçüde solucan gübresi ekliyorum. Şimdi bir karıştırayım karışımımı. Duruma göre eklemeler yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi karışımım çok güzel oldu. Bakın bu şekilde sıktığımda dağılıyor. Böyle yumuşacık, geçirgenliği bol olan, bol vitaminli güzel bir toprak oldu. Bunu bütün sukulentlerinizde, kaktüslerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok faydalı oluyor gerçekten. Siz bu ölçüyü istediğiniz kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni yapıp yorumlarda ufak bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalımda daha çok yeniyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir acemiliğim var. Bu kanalı ben e, çiçek sever insanlar için açtım. Onlarla iletişime geçebilmek için, bildiğim şeyleri paylaşmak için ya da onların bilgilerini edinebilmek için sizlerle beraber paylaşacağım çiçeklerimle ilgili yaptığım şeyleri. Bu benim kaktüs sukulent toprağım. Çok güzel bir toprak oldu, böyle yumuşacık, geçirgen.
Artık bahar geldi. Saksı değişimlerine başlayacağım. Saksı değişimlerini de inşallah Allah'ın izniyle sizlerle beraber yapmayı düşünüyorum. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.